Sen gittin gideli içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.
Öncelikle herkesin yeni yılını kutluyorum. İyi bayramlar diliyorum. Yeni yılda herkesin sağlık ve mutluluk içinde yaşamasını diliyorum ve de sorunlarımıza çözüm bulmayı ümit ediyorum. İyi bir yıl olmasını diliyorum. Teşekkür
Yeni yılın bütün Müslüman alemine diyeyim ilk evvela hayırlı olmasını, en çok da Batı Trakya'daki tütün üreticisine hayırlı olsun. Bu sene bu tütünleri düşündüğümüz gibi serbest satabilirsek Batı Trakya'da çok büyük bir ekonomik kalkınma olacağına inanayım. Elindeki kıyatta sen de görüyorsun, zararını görmüşsün. Bu bir ek paradır. Yüzde seksen, yüzde yetmiş zarar parası verirler. Seneye de bunun olacağına inanayım ben. Tütün üreticisi tütünlerini denk güzel işledikçe sade tütün işleyip de geçinebilecek buradan öte. Bütün herkese hayırlı olsun. Hem bayramımız hem yeni yılımız. Senin de ayrıca bayramını, yeni yılını kutlayayım. Benim ergun bir tütüncü olarak beklentim bu Batı Trakya'daki basma tütününün Arap ülkelerindeki altın, gaz ne kadar aksiyalı bir ürünse bizim tütünün de, Batı Trakya tütünün de o hale getirmeyi planlıyoruz biz bir e, omada olarak. Ve göreceksin ki en az iki senenin içinde, hep onu savunayım, en az iki senenin içinde bu tütün on on iki euro bizim burada. Sadece tütünle geçinebileceğiz. İyi günler herkese.
Bütün İslam alemine bayramları hayırlara vesile olmasını dilerim. Yurt dışında bulunan bütün kardeşlerimin gözlerinden öperim hasretle.
Biz de size hayırlı bayramlar diliyoruz. Allah e, cümlemizi tekrar böyle nice nice mutlu bayramlara eriştirsin diyoruz.
İnşallah cümlemiz.
Bütün dünyada Bütün Müslümanların, din kardeşlerimizin bayramlarını kutlar ve nice nice bayramlara cümlemizden Allah nasip etsin.
Ben de e, uzaktaki tüm yakınlarımızın, bizi tanıyan veya tanımayan tüm dostların e, mübarek Kurban Bayramlarını en içten dileklerimle tebrik ediyor, kutluyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerinin gözlerinden öpüyorum. Yeni yılında ulusumuza hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bütün ulusa, dünyaya barış getirmesini temenni ediyorum. Buradan saygılarımı, sevgilerimi
Görüşleri alıyoruz.
Bütün Galatalı'dan bayramı kutlu olsun.
Başka?
Başka yok, yeter, kaçayım aga.
Hadi güle güle, hayırlı bayramlar.
Haydi.
Bayram, bütün Batı Türklerin bayram kutlu olsun.
Nasıl geçiyor bayram?
Çok güzel.
Çok güzel, devam.
Garibanın gırtlağa kadar.
<laughs> Herkese selamlarını iletiyorsun burada.
Herkese.
Dün kasabaya indim. Hacı Osman'ı gördüm. Sarmaş dolaş olduk.
Bayram hakkında düşüncelerinizi alalım.
Bay- bayram hakkında çok bütün Müslüman aleminin hayırlı uğurlu olsun. Bayramlara al Cenab-ı Allah yardım yapsın.
İnşallah. Uzaktakilere ne söylemek istersin?
Ee, onlara da Allah yardım etsin, kurtarsın.
İnşallah.
Cenab-ı Müslümanların başında büyük felaket dönüyor. Ee, böyle.
Taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, çabuk olun çocuklar. Annemiz bugün bizi bekler. Bayramlarda hüzünlenir melekler. Gönül alır bu güzel çiçekler.